Bu dersimizde sayıların eşitliği uygulamasını yapacağız. Yeşil bayrağı tıklandığında bize bir mesaj vermesini istiyoruz kedimizin. Sayı değerlerini belirleyin şeklinde. Ve burada iki tane çubuğumuz var. Biri sayı bir ve biri de sayı iki değerlerini tutuyor. Buradan e, çubuk yardımıyla sayı bir ve sayı iki değerlerini vereceğiz arkadaşlar. Daha sonra sayılar eşit mi değil mi diye bize bir mesaj vermesini istiyoruz. Sayıların eşitliği adında projemin ismini veriyorum. Daha sonra olaylar bloğuna geliyorum. Tıklandığında kod bloğunu getirdim. Ve sayı değerlerini belirleyin diye görünümden sayı sayı değerlerini belirleyin şeklinde bir mesaj vermesini istedim. İki tane değişken oluşturacağız. Değişkenler kod bloğuna geldim. Bir değişken oluştur diyorum. Sayı bir. Okey. İkinci bir değişken oluşturalım. Sayı iki. Bu da tamam. Şuradan değişkenlerimi belirlemek istiyorum. Sayı bir ve sayı iki olarak belirledim. Burası önemli arkadaşlar. Sayı bir değişkenin değeri şu an sıfır. Sayı iki değişkenin değeri de sıfır. Buraya ne yazarsam sayı bir ve sayı iki değerleri karşısındaki değerleri alacak. Sayı bir değişkenin değeri elli. Sayı iki değişkenin değeri kırk beş oldu şu an. Fakat biz değişken oluşturunca bunlar ne arkadaşlar? Değer tutucular. Değişkenin değerini tutuyorlar. Şu çubukları slider yapalım. Pekala. Bu çubuğun değeri buradaki değer tutucu da sayı bir iki, sayı ikinin değerini tutan değer tutucu da bu. Şu an sayı bir değişkenin değeri elli, sayı iki değişkenin değeri kırk beş. Fakat ben çubuktaki değerleri buraya getirmek istiyorum. Nasıl yapacağım? Hemen şu değer tutucuyu alıyorum. Buraya getiriyorum. Diğer diğer değer tutucuyu alıyorum. Onu da buraya getiriyorum. Bu sayı bir bu çubuğun değerini tutuyor. Buradaki sayı iki de yine sayı iki çubuğundaki değeri tutuyor. Sayı bir değişkenin değeri burası arkadaşlar. Yani çubuktaki elli değeri. Sayı iki değişkenin değeri de kırk sekiz oluyor.
Pekala. Şimdi ne yapacağız? Şimdi sayılar arasında karşılaştırma yapacağız. Eğer sayılar eşitse eşit mesajı versin, değilse değil mesajı versin. Hemen operatörlere geliyorum. Eşitlik operatörünü getirdim ve buradan değişkenler kısmından sayı bir ve sayı ikiyi belirledim. Yani belirledim derken değer tutucuların birbirine eşit olup olmadığını kontrolü yapacağız. Geldim buraya. Arkadaşlar çubuktaki değerleri karşılaştıracağız. Sayı bir sayı iki eşit mi? Eşitse gel buraya eşittir mesajı ver. Sayılar eşit de. Değilse sayılar eşit değildi. Çalıştırdığımızda elliye kırk sekiz sayılar eşit değil diyor. sıfıra sıfır verirsek çalıştıralım, sayılar eşit diyor. Fakat burada biraz e, beklemesini istiyorum sayı değerlerine girerken beş saniye. Şimdi büyütelim sahnemizi. Çalıştıralım. Sayı değerlerini belirleyin. sıfıra sıfır şu an değiştirmiyorum. Sayılar eşit dedi. beş saniye bekledi. Çalıştırıyorum. Bir beş saniye daha bekleyecek değer vermek için mesela kırk dörde yirmi yedi sayılar eşit değil. Bir daha çalıştıralım. yüzde yüz girelim. Sayı değerlerini belirledik. beş saniye bitince bize sayılar eşitledi. Bakıyoruz tıklandığında sayı değerlerini girin diye bir mesaj verecek. beş saniye bekleyecek. O ara biz çubukta değerlerimizi belirleyeceğiz. O ara belirlenen değerler sayı bir ve sayı iki değer tutucularına gelecek sırasıyla. Sayı birdeki değer sayı iki değişkenine gelecek. Sayı iki değer tutucudaki değer sayı iki değişkenine gelecek. Burada değişkenlerin kontrolü yapılacak. Değer tutucuların daha doğrusu. Sayı bir sayı iki eşit mi? Eşitse eşit cevabını ver. Değilse değil cevabını alacağız. Bir sonraki dersimizde toplama ve çıkarma uygulamasını yapacağız. Hoşça kalın arkadaşlar.